Muğla Büyükşehir Belediyesi on Kasım Atatürk'ü anma etkinlikleri kapsamında on üç ilçeden iki yüz kırk altı kadını Atatürk'ün ebedi istirahatgahı Anıtkabir'e gönderdi. Muğla Büyükşehir Belediyesi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen dördüncü ölüm yıl dönümü nedeniyle Muğla'nın on üç ilçesinden iki yüz kırk altı kadını Atatürk'ün ebedi istirahatgahı olan Anıtkabir'e gönderdi. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün, Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kültür Merkezi'nden altı otobüsle yola çıkan kadınları Ankara'ya uğurladı. Muğla Büyükşehir Belediyesi, Muğla'da yaşayan ve Anıtkabir'e gitmemiş kadınlardan seçilen vatandaşları bu yılda Anıtkabir ve Çanakkale'yi ziyaret etmeleri için gezi düzenledi. Büyükşehir Belediyesi tarafından iki bin on dört yılından bu yana düzenlenen Anıtkabir ve Çanakkale ziyaretlerine iki bin dokuz yüz kırk bir kişi katıldı. Muğlalı kadınlar Anıtkabir ziyaretinde duygusal anlar yaşarken, Anıtkabir'in yanı sıra Polatlı'da bulunan Duatepe'de ziyaret edildi. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün şunları ifade etti.
Atamızın manevi huzurunda birlikte olmak ve ona sevgilerimizi, saygılarımızı sunmak üzere, minnetimizi sunmak üzere Türkiye'nin kalbine gidiyorsunuz. O kalbe Muğla'mızın sevgisini, ona olan bağlılığımızı ve onun yolunda yürüyeceğimizle ilgili yaptığımız yemine sadık olduğumuzu hep beraber haykırarak söyleyin ve mutlu gidin, umutlu dönün.
Ziyarete katılan Ümmühan Gaplı da ilk defa Anıtkabir'e geldiğini, çok duygulandığını dile getirdi.